Evet sevgili izleyiciler, Vanspor, ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor, pazar günü deplasmanda karşılaştığı Niğde Anadolu Spor'u yenmeyi başardı. İlk devreyi galibiyetle tamamladı Vanspor. Malumunuz son iki haftada aldığı galibiyetlerle ikinci yarıya da umut oldu. Van temsilcisi ilk devreyi otuz iki puanla sekizinci sırada tamamladı. Kırmızı Siyahlar ilk devrede oynadığı on dokuz maçlık periyotta dokuz galibiyet, iki beraberlik ve beş mağlubiyet alırken rakip filelere gönderdiği yirmi, yirmi yedi gole karşılık kalesinde yirmi beş gol gördü. Şimdi detayları izliyoruz.
Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor, pazar günü deplasmanda karşılaştığı Niğde Anadolu Futbol Kulübü'nü bir sıfır mağlup ederek ilk devreyi galibiyetle tamamladı. Van temsilcisi ilk devreyi otuz iki puanla sekizinci sırada tamamladı.
Spor Xorta ve peşbirke kazanç ke serikeşe xu domine. Gaver Sivas Belediyespor.
Kırmızı Siyahlılar ilk devrede oynadığı on dokuz maçlık periyotta dokuz galibiyet, iki beraberlik ve beş mağlubiyet alırken rakip filelere gönderdiği yirmi yedi gole karşılık kalesinde yirmi beş gol gördü.
Dadvere peşbirke Yakup Özhan. Aligiri Van Spor eten ekranı. Erişe Sivas Belediyespor pasaki pırbaş Alpay ket kadeze Alpay Ledan Gokçu derva.
Lige Saffet İşler teknik sorumluluğunda Adıyaman galibiyetiyle başlayan ve ilk sekiz haftada altı galibiyet, iki beraberlik alan Vanspor, Sivas mağlubiyetinin ardından ciddi bir düşüşe geçti.
Orta kada ceza Ledan Gokçu dore. Gola Sivas Belediyespor hat. Hakan Can Çimen. Dakika Sühef.
Sivas mağlubiyetinin ardından galibiyeti unutan Van temsilcisi on dördüncü haftada Saffet İşler ile yollarını ayırdı.
Timi Rıva yek sıfır derbası peşe bu. Devre yekemi yek sıfır kadiya bu. Dimene devre diyemite ekranı.
Saffet İşler teknik sorumluluğunda on dört maçlık periyotta yirmi beş puan toplayan Vanspor yedi galibiyet, dört beraberlik ve üç mağlubiyet aldı.
Erişe Sivas Belediyespor. Pas ket kada ceza. Alpay go kontrol. Alpay Alpay.
Saffet İşler'den boşalan teknik direktörlük görevine getirilen Turgay Karatekin sorumluluğunda beş lig bir kupa maçına çıkan Vanspor üç mağlubiyet, iki galibiyet, bir beraberlik aldı.
Alpay Koçaklı. Rövş sıfır. Dakika çilune. Gol dubare ekranı. Erişe Van Spor'u.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun ilk devresinde oynadığı on dokuz maçta dokuz galibiyet, beş beraberlik alan Vanspor beş maçta ise sahadan mağlubiyetle ayrıldı.
Hamza Pasak'da. Kada ceza. Pozisyondaki müsait. Ledan Kalava. Mustafa Aydın kada ceza gol hat. Rövş sıfır. Dakika haşte.
Rakip kaleyi yirmi yedi golle havalandıran temsilcimiz Vanspor kalesinde ise yirmi beş gol gördü.
Gola Mustafa Aydın. Livanı peşbir kadiya. Van Spor sıfır, Sivas Belediyespor sıfır.
Van temsilcisi dokuz galibiyet aldı. Ligin açılış maçında evinde konuk ettiği Adıyaman Futbol Kulübü'nü iki bir mağlup eden Vanspor, ligin ikinci hafta maçında ise deplasmanda karşılaştığı Afşet Afyonspor ile iki iki berabere kalmıştı. Üçüncü hafta maçında sahasında konuk ettiği Diyarbakırspor'u üç bir ile geçen Kırmızı Siyahlılar, dördüncü hafta maçında ise deplasmanda Ergene Velimeşespor'u iki bir ile geçmeyi başardı. Ligin beşinci hafta maçında sahasında Sakaryaspor ile sıfır sıfır berabere kalan Van temsilcisi, altıncı hafta maçında ise deplasmanda Turgutluspor'u üç bir ile geçmeyi başardı. yedinci hafta maçında sahasında Serik Belediyespor'u iki sıfır ile geçen Saffet İşler'in öğrencileri, sekizinci hafta maçında ise deplasmanda karşılaştığı grubun zayıf takımlarından Kahramanmaraşspor'u üç sıfır mağlup etti. Ligin dokuzuncu haftasında sahasında Sivas Belediyespor'a üç sıfır mağlup olan Kara Kobralar, onuncu hafta maçında ise deplasmanda Bayburt Özel İdare Spor'a beş sıfır gibi net bir skorla mağlup oldu. Bu haftalarda sancılı bir süreç yaşayan Vanspor, ligin on birinci hafta maçında sahasında konuk ettiği Sarıyer'i bir sıfırla geçerken on ikinci hafta maçında ise Çorum Futbol Kulübü ile bir bir berabere kaldı.
Spor dixwaze vê pêşbirkê qezenc bike û serîkeşiya xwe bidomîne. Gaver Sivas Belediyespor. Dadverê pêşbirkê Yakup Özhan. Aligirê Van Sporê tên ekranê. Erişe Sivas Belediyespor pasakî Pırpaş Alpay ket ceza Alpay leden gokçu derva.
Van temsilcisi ligin on üçüncü hafta maçında sahasında konuk ettiği Bodrumspor'a ise üç bir mağlup olurken ligin on dördüncü hafta maçında ise deplasmanda karşılaştığı Etimesgut Belediyespor ile bir bir berabere kaldı.
Orta kada ceza leden gokçu tore. Gola Sivas Belediyespor hat. Hakan Can Çimen. Dakika si heft.
Ligin on beşinci hafta maçında deplasmanda Somaspor'a iki sıfır mağlup olan Van temsilcisi on altıncı hafta maçında ise sahasında Ankaraspor ile iki iki berabere kaldı.
Tim Mivan yek sıfır derbası peşi bu. Devre yekemi yek sıfır kadiya bu. Dimene devre diyemite ekranı.
Ligin on yedinci hafta maçında Hekimoğlu Trabzon'a deplasmanda bir sıfır mağlup olan Vanspor on sekizinci hafta maçında ise sahasında İnegölspor'u üç bir ile geçti.
Erişe Sivas Belediyespor. Pas ket kada ceza. Alpay go kontrol. Alpay Alpay. Alpay Koçaklı.
Van temsilcisi ilk devrenin son maçında ise deplasmanda Niğde Anadolu'yu bir sıfırla geçerek ilk devreyi galibiyetle tamamladı.
Rövş do sıfır. Dakika çilune. Gol dubare ekranı. Erişe Van.